w w w nokta antepay nokta com Keçel Türkkan sunar. Anadolu Lezzeti Hantat ve B L B N Dürüm Büfet'in katkılarıyla hazırlanan Çağlar Show başlıyor.
Deli gönül sevdasını ben bilirim, ben bilirim. Deli gönül sevdasını ben bilirim, ben bilirim. Yardan ayrı kalmasını ben bilirim, ben bilirim. Yardan ayrı kalmasını ben bilirim, ben bilirim. Yumuk yumuk elleri var, kömür kömür gözleri var. Yumuk yumuk elleri var, kömür kömür gözleri var. Daha daha neleri var, ben bilirim, ben bilirim. Daha daha neleri var, ben bilirim, ben bilirim. Kışlara da erdi bahar, tezkereye birkaç gün var. Kışlara da erdi bahar, tezkereye birkaç gün var. Barışa da bir sorsalar, ben bilirim, ben bilirim.
Varsa da bir sorsalar ben bilirim, ben bilirim. Ve Avrupa'nın tek talk show'u Çağlar Show başlıyor. Ve huzurunuzda Çağlar!
Sevgili Show Türk izleyicileri ve şu anda Winterthur Hotel Töse bizleri yalnız bırakmayıp gelen çok değerli misafirler, hepiniz Çağlar Show'a hoş geldiniz. Bugün, bugün var ya hakikaten şu anda evlerinizde koltuklarınıza yaslanın çünkü çok süper bir program bugün. Bugün iki tane mükemmel sanatçı konuğum var. İkisi de birbirinden değerli benim için, çok eski tanıdığım. E, onları buraya çağıracağız. E, Murat Erdoğan ve Grup Layla'ya öncelikle bu güzel şarkı için açılıştaki büyük bir alkış istiyorum. Helal olsun size be. Vallahi helal olsun ya. Avrupa'nın en iyi müzik grubu, Avrupa'nın e, en iyi solisti. Yani çok abartı olur mu? Kız, kıskananlar, alınanlar olmasın sonra.
En iyi olması.
En iyi olmasın mı? En iyilerinden diyelim o zaman. Bak mütevaziliğini hiç bozmuyorsun ya. Helal olsun sana.
O olabilir.
Ya abi sizin tarzınız bambaşka. Ben size her programda övmekten dilim de yorulmayacak, kalbim de, çünkü on numarasınız. Helal olsun diyorum. İyi ki varsınız. Vallahi bravo.
Teşekkürler.
Sevgili Show Türk izleyicileri ve Çağlar Show severler, burada bulunan değerli misafirlerimiz, sevgili konuklarımız, mükemmel bir ismi davet ediyorum şimdi. Yıllar evvelden beri tanıyorum. Uzun zamandır da bir türlü görüşemedik. Kısmetmiş, şovumuza gelecekmiş. Ayağının tozuyla Türkiye'den de geldi. Yepyeni albümü de çıktı. Bomba gibi müzik piyasası. Arada bir takıldığım zaman Japonca'ya çeviriyorum. Bomba gibi de müzik piyasasına damgasını vuracak diyoruz. Alkışlarınızla Ege'nin prensi diyorum ben ona. Büyük alkışlarla Efe geliyor. Hoş geldin abi.
Aman eğdim kiraz dalını vay, haydi de eğdim kiraz dalını. Aman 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 amanın sevdim beyaz gelini vay vay.
Amanın aman aslanım, bir tanem sevdalım vay vay. Amanın aman aslanım, bir tanem sevdalım vay vay. Aman gelin ömrün çoğulsun vay vay, haydi de gelin ömrün çoğulsun. Aman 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 amanin bildin bekar halimi vay vay. Amanın aman aslanım, bir tanem sevdalım vay vay. Amanın aman aslanım, bir tanem sevdalım vay vay. Amanın aman aslanım, bir tanem sevdalım vay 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 vay.
Bravo, bravo, bravo. Abim hemen mikrofon takdim edeceğim sana. Bugün nazara geldik. Gecenin saat kaçı? Sabaha karşı çekimlerdeyiz.
Sabah oldu, sabah.
Bugün nazara geldik. Açık mı mikrofonun?
Ses.
Geliyor değil mi?
Sabah oldu değil mi şu an?
Tekrar hoş geldin. Bir daha öpeceğim seni.
Hoş bulduk.
Yani hazır bulmuşum yerli Antonio Bandelas'ı. <laughs> Bandalas ne ya? Bandalas.
Bandalas. Bandalas.
<laughs> Bandalas dedim abi.
Şimdi öncelikle programın hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Şimdiden bu programa emeği geçen yapımda ve yönetimdeki tüm arkadaşlara, perde arkasındakilere, herkese teşekkür ediyorum. İyi programlar diliyorum. Uzun soluklu olmasını diliyorum.
İnşallah. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ayağımızın tozuyla geldik. Daha albüm, albüm daha normalde müzik marketlerde yerini almadı ama çıkmadı daha.
Daha çıkmadı. Oo.
Bu hafta kısmet olursa çıkacak.
Hemen bir gösterelim şöyle. Efe Güngör, Kiraz Dalı. Sevgili izleyiciler, görüyorsunuz elimde şu anda C D daha çıkmamış. Biz gösteriyoruz sizlere C D'yi. Efe Güngör, Kiraz Dalı. Ee, abi ben bunu bu gece basarım korsanını.
Sen bilirsin.
Yarını her yerde olur, sıkıntı yok.
Sonuçta artık e, müzik sektörü biliyorsun. Satış anlamında bitti. Müzik bitmez de ama ticari kaygımız olmadığı için bas. Korsan basıyorsun, yasal basıyorsun.
Yok abi şaka yapıyorum, olur mu? Emeğe karşı bizde, yani ben gerçekten karşıyım öyle korsana falan.
Ben çok ciddiyim ama.
E, işin şakası bir yana.
Eyvallah. Ee, sanal ortamda, dijital ortamlarda şu an iTunes ve T T Net'te var ama.
Varsın.
İndirsinler de korsan indirmesinler. Yani ki bize de birazcık
Senin bu e, beşinci albümün, bunların hepsini seninle konuşacağım ama bir konuğumuz daha var.
beşinci albüm.
Sen de tanıyorsun, değerli, çok sevdiğim bir abimdir.
Hay hay. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Senin de dostun, onu da e, çağıralım.
Eyvallah. Hemen çağır, hemen çağır.
Sevgili izleyiciler, e, bugün dedim ya benim için özel bir gün, özel bir hafta, özel bir Çağlar Show. Çünkü iki tane çok sevdiğim, e, çok eski tanıdığım değerli büyüğüm bugün bizlerle birlikte olacak. Şimdi öyle bir isim geliyor. Geçtiğimiz haftalarda yine konuktu. Yine istek geldi. İnternette özellikle Facebook'taki hayranları çok mesaj yazdılar bize. Biz onu bir daha görmek istiyoruz. Bir daha görmek istiyoruz. Dedim ki bir daha söyle, bir daha dediler. Çok seveni var, hayranı çok. Yepyeni albümü çıktı. O yüzden onu buraya alkışlarla çağıracağız. Büyük alkışlarınızla genç kızların sevgilisi. Öyle, öyle mi diyelim? Ne diyelim? Arabesk ve fantezi şarkıların prensi. İmajıyla, duruşuyla, hareketleriyle herkesi şaşırtan, başarısı günden güne artan değerli bir isim Malik Ayhan geliyor. Hemen abi senin de benim bir istek şarkım var. Biliyorsun hangisi? Hangisi?
Sesim geliyor mu sesim?
Geliyor sesin. Hangi şarkı?
Geceler uzun.
Bir dakika önce ne yapalım biliyor musun? Seni burada bak sabitleyelim. Beni de sabitleyelim.
Ne, neyin dütündeyiz lan?
<laughs> Abi biz ne yapıyoruz?
Sen neyin peşindesin?
Robota döndük ya. Oh yeah, come on.
Billie Jean, that's my love.
Ya ya ya. Anjo Matters. Come on baby, boy. Yes, the bonus that I go mopete.
Malik Ayhan in the house, Çağlar and the Efe.
Oh yeah.
Yeah baby, come on. Yes. La şarkı söylemeye geldik. Ne oluyor?
Ko Come on mu dedin?
Hangi gazdayız?
Ma
Ben de anlamadım.
Come on. Bir şey dedin. Come on.
Come on, come on.
Ha, gel dedi yani.
Come.
Ya abi ne yapıyoruz biz Allah aşkına?
Come in the gazın.
Sabah saat kaç?
Gazingen. Ben de bilmiyorum ya. Saati ne yaptık? Saat durdu mu ne?
Abi sana bir şey söyleyeceğim.
Yedi oldu mu?
Geçtiğimiz haftalarda Ayhan abi konuktu bize.
Biz ona bir telefon şakası yaptık. Şu gözlüklerle alakalı, güneş gözlüğüyle.
Ama res, res, resmen inandım ya.
Bak onu bir izletelim, sonra direkt senin şarkınla başlayalım.
Evet.
İzleyelim mi tekrar?
Varım, hadi bakalım.
Malik Ayhan'a bir şaka yaptık. Telefon şakası. Konu gözlükleri kaybolmuş teknikten birinin.
Ve ben gerçek gerçek inandım yani.
Acaba o gözlükleri Malik Ayhan mı aldı? İzliyoruz, sonra güzel bir şarkısıyla devam edeceğiz. Çağlar Show devam ediyor. Sevgili izleyiciler, şu anda stüdyo konuğumuz olan sevgili Malik Ayhan'a bir şaka yapacağız. Biliyorsunuz ki Malik Ayhan güneş gözlükleriyle tanındı. Güneş gözlüklerini çok seviyor. Bizim aklımıza da şöyle bir şaka geldi. Bizim teknik ekipten bir arkadaşımızın güneş gözlüğünün kaybolduğunu ve karısından hatıra olduğunu, acaba Malik Ayhan'ın çekimlere geldiği gün yanlışlıkla güneş gözlüğünü mü aldığını soracağız.
Efendim?
Abim iyi akşamlar, nasılsın?
İyi akşamlar, kurban oldum. İyiyim şükür, sen?
Allah razı olsun, sağ ol. Abi yanlış anlama sakın, bir şey konuşacağım da aklına da bir şey getirme, baştan söyleyeyim.
Sen sor sor, konuya gir.
Şimdi e, bizim çekim günü senin hani gözlükle mözlükle bir ara ben taktım çıkarttım, sen kaldırdın aldın taktın baktın ya. Acaba diyorum yanlışlıkla sen mi aldın? Çünkü diyor ki Malik almış olabilir, hatta aldım aldı, burada bütün birbirimize girdik.
Benim gözlüğüm zaten bana yeter. Yok öyle bir şey. Hayatta işim olmaz.
Ya hani yok abi, yani bilerek değil sonuçta sen göz...
Yok, alsam da alsam da derim. E, yanlışlıkla da alsam derim ki Çağlar yanlışlıkla gözlük getirdim yanımda derim. Açık ve net söylerim yani. Hiç. Benim e, iki gözlük vardı. Birisi birisi de şey e, Kare, Carrera.
Sen o gün iki gözlükle mi geldin?
E, benim iki gözlüğüm vardı. Bir de
O zaman işte bak sen iki gözlükle geldin demek, ondan diyor benim gözlüğümü aldı diye, hani şey o karıştırdı diye. Çünkü e, onda diyor bir gözlük vardı, iki tane çıktı sonradan ortaya çıkıyor. Benimki de karıştı diyor. Karımın hatırası diyor.
yok yok yok. Ben ekstra kıyafete göre getirdim hangisini takarım diye.
Abi
Öyle bir şeyim var benim, huyum var, fazladan getirdim. Hatta dedim ya sana kıyafetler bile bir bunu mu giyeyim bunu mu giyeyim. Kim ki o kişi? Bunca zaman sonra mı böyle şey oldu?
e, a- aynen işte ben de ona uyuz oldum. Diyor ki yok karımın hatırası, parasını vereyim dedim. Verin parasını kaç paraysa kardeşim dedim. Koskoca dedim sanatçı Malik Ayhan adam çevrede piyasada kendini senin gözlüğünü mü alacak?
Yok yok. Hem vallahi hem billahi yemin de ediyorum bu saatte.
Bütün sinir sistemlerim nasıl benim valla damarlar mamarlar çekti ya.
Şaka gibi ya. Ben orada gözlük mözlük de görmedim. Hiç hatırlamıyorum bile lan öyle bir şey. Şimdi sen diyorsun da bak düşünüyorum şimdi.
E zaten saçmalıyor biliyor musun? Yok kenarında sapına karısının adını yazdırmışmış. Yok saçma sapan iyice moralimizi bozdu bizim.
Yok abi, öyle bir şey olsa ben okurum ya da görürüm ya.
Ya hiç Nurten diye bir yazı mazı yok değil mi orada?
Oğlum benim gözlüğüm iki taneydi zaten, kendi gözlüğüm. Nasıl Nurten yaptın abi?
Başka, ben kendi gözlüğüme de Nurten yazacak değiliz ya.
Abi neyse e, salı günü ekranlardayız. Sana küçük bir telefon şakası yaptık.
Senin yalanına tüküreyim.
Vallahi telefon şakası.
Ciddi olamazsın.
Evet şu anda ekrandayız abi. Var mı bir mesajın sevenlerine?
Senin bip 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 bip.
Alemsin ya. İnan bir de o saatte.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ayhan, biz seninle kuliste görüştüğümüzde sende gözlük yoktu kardeş.
Bu o gözlük.
Abi bu şu anda biri teknikten birinin gözlüğü yok yine.
Abo.
Yine mi yok ya?
Bu olabilir mi? Bir bakayım, bir bakayım bunda da Ayten yazıyor mu?
Onda ne yazıyor?
<laughs> Nurten, Ayten.
Ya nereden buluyorsunuz bu isimleri?
<laughs>
Ben de diyorum hayatımda diyorum, o kadar gözlüğüm oldu. Hiçbirinde isim yazmıyor.
Hakikaten abi var ya ne kadar e, şey bu durum diyor. Sana bir şaka daha yapacağım ama hazırlıklı ol. Aslında Efe abiye yapacağım da bir bekliyorum.
Beraber yapalım.
Beraber yapalım bir şaka.
Aynen.
Okey.
Sen gül gül.
Abim senin yeni albümün hayırlı uğurlu olsun ama abimin de yeni albümü çıktı. Geceler Uzun diye bir şarkı var.
Desin.
Kopartıyor. Onu bir dinliyoruz.
Desin. Desin. Eyvallah.
Alkışlarla Malik Ayhan Geceler Uzun diyor.
Kimse kendi hatalarını hiç göremiyor. Sütten çıkmış ak kaşık gibi orada duruyor. Ama bir gönlünü kaptırmayı versin demiyor. Kapından ayrılmıyor, paspas oluyor. Kimse kendi hatalarını hiç göremiyor. Sütten çıkmış ak kaşık gibi orada duruyor. Ama bir gönlünü kaptırmayı versin demiyor. Kapından ayrılmıyor, paspas oluyor. Geceler uzun, yok tadım tuzum, yine de kal desen de olmaz. Moralini bozup iki de laf koyup halini hatırını soran olmaz. Yine de ömrümün yaralı gönlümün eşi de benzeri de bulunmaz. Kopmakla meşgulüz biz bu gece, ararsan ulaşılmaz. Geceler uzun, yok tadım tuzum, yine de kal desen de olmaz. Moralini bozup iki de laf koyup halini hatırını soran olmaz. Yine de ömrümün yaralı gönlümün
Eşi de benzeri de bulunmaz. Kopmakla meşgulüz biz bu gece, ararsan ulaşılmaz. Kimse kendi hatalarını hiç göremiyor. Sütten çıkmış ak kaşık gibi orada duruyor. Ama bir gönlünü kaptırmayı versin demiyor. Kapından ayrılmıyor, paspas oluyor. Kimse kendi hatalarını hiç göremiyor. Sütten çıkmış ak kaşık gibi orada duruyor. Ama bir gönlünü kaptırmayı versin demiyor. Kapından ayrılmıyor, paspas oluyor. Geceler uzun, yok tadım tuzum, yine de kal desen de olmaz. Moralini bozup iki de laf koyup halini hatırını soran olmaz. Yine de ömrümün yaralı gönlümün eşi de benzeri de bulunmaz. Kopmakla meşgulüz biz bu gece, ararsan ulaşılmaz. Geceler uzun, yok tadım tuzum, yine de kal desen de olmaz. Moralini bozup iki de laf koyup halini hatırını soran olmaz. Yine de ömrümün yaralı gönlümün eşi de benzeri de bulunmaz. Kopmakla meşgulüz biz bu gece, ararsan ulaşılmaz.
w w w nokta antepay nokta com Keçel Türkkan'ın sunduğu Anadolu Lezzeti Hantat ve B L B N Dürüm Büfet'in katkılarıyla hazırlanan Çağlar Show reklamlardan sonra devam edecek.